Ee, nasıl? Heyecanlı mısın?
Yo.
Niye? İnsan her gün kariyerinde böyle şeyler yaşamıyor.
Heyecanlı değilim. Hazırım.
Bence robotsun. <laughs> Cerrahi bölümünden alınan iki cerrahtan biri oldun ama hala cool'luktan ödün vermiyorsun.
Of, keşke o da görseydi.
Hayda. Yine mi Leyla?
Evet abi, yine Leyla.
Oğlum kız çekti gitti. Kabullen artık bunu, unut.
Unutamıyorum. Ne yapayım?
Ama o hem seni hem bizi çoktan unuttu ki hiç ortaya çıkmadı beş senedir.
Ee, ben de bunu anlamıyorum işte.
Biliyorum abi. Anlıyorum seni.
Ee, nasıl görünüyorum?
Gayet iyi. Gerektiği gibi. Öğrendim bir şeyler. <laughs>
Oo beyler, erkenden damlamışsınız. Ömer, yakıyorsun kanka. Vallahi takım elbise çok yakışmış.
Yok ya. Senin yanında esamemiz okunmaz.
Ee, yıllarımızı verdik. <laughs> Olsun o kadar. Hadi gel beraber girelim.
Olur.
Hadi bakalım. Aslı'yla bekliyoruz seni.
Tamamdır. Görüşürüz.
Hastanemizin cerrahi bölümüne katılacak iki kıymetli meslektaşımızı sizlerle tanıştırmak istiyorum. Yeterlilik sınavında Türkiye çapında en yüksek puanı alan Ömer Özen ve Sayın Başhekimimiz Yalçın Bey'in oğlu Berk Aygün. Elimizde büyüdü desek yalan olmaz. Eskilerin dediği gibi armut yine dibine düştü. Şu koridorlarda koşuşturduğun zamanları iyi hatırlıyorum. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Aramıza hoş geldiniz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Müsaitseniz birkaç poz almak için geldim.
Arkadaşımız e, kurumsal dergimizin son sayısı için geldi. Hep birlikte şöyle iki sayfaya yayılacak güzel bir poz verelim, olur mu?
Evet, çok zamanınızı almayacağım.
E çok normal abicim. Adam başhekimin oğlu sonuçta.
Tamam da yani fotoğraf çekerken yaptıkları ne?
Ya orada da Ömer biraz alıngan davranmış sanki. Yani geç kenara çektir fotoğrafını, ne olacak?
Olur mu canım? Bülent Hoca'nın en azından dikkat etmesi lazım.
Ben bir kahve alacağım. Bir şey içer misiniz?
Sağ ol.
Ha, ben de istemem, sağ ol.
Baksana çok bozuldu be. Ama haklı. Sen yıllarca çalış, çabala, emek ver, dirsek çürüt, birinci ol, görmezden gelsinler. Bunun intern hallerini hatırlıyor musun? Nasıl böyle şaşkın ördek yavrusu gibi geziyordu?
Ya Leyla ne eziyet çektirirdi o zamanlar çocuğa.
Sen de hala onu düşünüyorsun değil mi?
Her gün meraktan ölüyorum. Nereye gitti? Nerede bu kız? Niye haber yok?
Ömer onu hala arıyor biliyor musun? Ama hep kapalı telefonu.
Vallahi bence Ömer'in bu sevdadan vazgeçmesi lazım artık.
Selam millet.
Selam.
Selam.
Ömer. Niye çıktın oğlum fotoğraftan?
Objektifimi sevmiyorum.
Ha okey. Ben de benim yüzümden ama bozuldum falan zannettim. Hani herkes başıma üşüştü ya.
Yok ya, ne alakası var? Sonuçta önemli olan seçilmekti. Değil mi?
Kesinlikle. Akşam hepinizi yemeğe çıkarıyorum. Ben ısmarlayacağım. Tamam?
Olur mu ya öyle şey? Birlikte ısmarlayalım bari.
Sonra ısmarlarsın. Bu sefer benden olsun. Akşam işlerinizi ayarlayın. Bahane istemiyorum.
Görüşürüz.
Bu ameliyatı ben almalıyım baba. Hem hasta önemli hem ameliyat. Konuşulur camiada.
Berkçim, dosyayı biraz daha incele derim. Kurtulma şansı çok fazla olmayabilir. Haksız mıyım hocam? Gerçi bu ameliyatı yine de yapacağız. Hasta acilden giriş yaptı.
Benim P R'ım için de iyi olacağını düşünüyorum.
Bak Berk, ben bunca tecrübeme rağmen bu ameliyata girmem.
He ben yine de hatırlatayım, hastamız acilden giriş yaptı. Zaten bu kadar nüfuslu bir iş adamını geri çeviremeyiz. Üst yönetime, hele ki kulağına giderse Erol Bey'e bunun hesabını veremeyiz.
Geri çevireceğimizi kim söyledi?